Hazbin Hotel'de bunu biliyor muydunuz? Geçenlerde resmi VoxTek sitesi kullanıma açıldı. Peki bu sitede neler var? Hemen inceleyelim. Burası VoxTex'in çalışan portalı sitesi. Eğer siz de girmek isterseniz linki açıklama ve yorumlara koydum. Öncelikle sitenin temasını hangi V'yi seçtiğinize göre değiştirebilirsiniz ve bir kimlik kartı oluşturabilirsiniz. Kenarlarda tıklayabileceğiniz reklamlar var. İçinde komik referansların olduğu bir anket tamamlayabilirsiniz. Mesela favori V'niz kim sorusunda Vox seçeneklerde iki kere var. Ya da cevapların birinde VoxTex'in Hazbin Hotel'den ne kadar iyi olduğunu seçebilirsiniz. İndirebileceğiniz duvar kağıtları mevcut. Kuralları anlatan kısımda yasaklı kelimelerden birinin Alistair olduğunu görebilirsiniz. Ve en güzel kısımlardan biri Vel'in Vox'un büyük bir portresini çizdiği video. Arkada Vox ile ne yemek sipariş vereceklerine karar veremeyip Velvet'i arıyorlar. O da Vox'un yardımcısının araba çarpmış görüntüsünü atıyor. Böyle detayları içeren bir site yapmaları gerçekten çok güzel. Karakterlere gerçekten daha da derinlik katıyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.